Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Standoff 2'nin 4 parmak iPad oynanışını göstereceğim sizlere. Biraz da oyun tanıtımı olsun. Gördüğünüz gibi benim bir tane hesabım vardı. Zaten oyunu 2 yıldır oynuyoruz ama bu benim asıl artık asıl hesabım değil. Daha güzel silah desenleri olan bir hesap aldım. Şimdi burada katılımcı maçı deyip oyuna gireceğim. Standoff 2'mizin ilk bölümü sanırım. Evet, ilk bölüm olması lazım ve ilk bölümünde ben çekiyorum bu kanalda. Derseniz evet. Evet arkadaşlar. Ya iPad ile oynanış biraz zor olabilir ama daha da rahat. Yani onu söyleyeyim. Böylelikle daha rahat oynayabiliyorsunuz size, yani iPad almanızı öyle öneririm Standoff 2 için. Yani böyle rahatlıkla adamları vurabilirsiniz. Hiç sıkıntıya kalmazsınız. İşte daha demin adamı çok rahat bir şekilde vurdum. Hani o kadar bir sıkıntım yok. Burada öleceğim muhtemelen. Evet, öldüm. <coughs> Biraz da T'ye geçip AK oynamak istiyorum ama işte dolu olduğu için arkadaşlar abi AWP aldım. Size UMP'nin oynanışını göstereceğim arkadaşlar, dört parmak. Bakalım nasıl oluyor. Artık bu dört parmak ayarlı gördüğünüz gibi de. Of, falan çok fena şey yaptı arkadaşlar. Zaten ben konuşarak fazla iyi oynayamıyorum açıkçası ama yani bir de konuşmayarken diyorum yani. Kesmeyeceğim buraları. Ama böyle gelirsiniz arkadaşlar. Tararsınız adamı. Allah belanı versin. Arkadaşlar ben oyunu çoktandır oynamıyorum. Şimdi tableti aldıktan sonra yeniden başladım oyuna. Normalde bırakmıştım. Hani, çünkü o yüzden arkadaşlar bu kadar kötü oynayabiliyorum. Yani iyi denen bir şey yok zaten, tableti de zaten yeni aldım. Oyun şimdi ödevlerimin yapımı geldiği için buraya onun için de aldım. Daha fazla yani söyleyecek bir şey yok. Böyle güzel bir oyun aslında. Ama tabii oynamasını bilirsen güzel olur. Oynamasını bilmiyorsan maalesef ki oyundan bir zevk almaz. Bu da normal bir şey. Çünkü yani oyunu bilmeyen ve kötü oynayan oyundan zevk almaz. Herkes biliyor.
Ya Standoff 2 yani dediğim gibi işte güzel bir oyun. Daha fazla anlatacak bir şeye de gerek yok ama öyle de sizlere öyle bir tanıtım videosu gibi bir şey çekmek istedim de yani tanıtım videosu siz algılamayın yani bu oynanış videosu. Buradan bunu beyinlerinize kazın. Aslında ben Standoff 2 videosu çekmeyi hiç planlamıyordum. Yani bu daha şeyden çıktı. Yani Daris'in fikriydi bu. Bir tane çek dedi. Ve ben de çekeyim dedim bir tane. Ve böyle de çektim yani, ne var. Çekiyorum yani şu anda. İşte ama el bitsin. Videoyu kapatacağım. Şöyle sizlere nasıl iPad'dan oyun oynanacak onu göstereceğim. Bulamam alanım sıkıntılı. Fazla video çekemiyorum. 2 vurmuşum adamı ya. Arkadaşlar yani dediğim gibi eğer oyunda böyle havalı desenler bıçak falan alacaksanız illa ki oyuna daha fazla para yatırın. Ben evet, kendi kullandıklar işte. Yani hep uğraştık hani oyunu 2 yıldır oynuyoruz zaten. Oyundan oyun çıkmasından beri oynuyoruz. Bu da bize güzel bir fırsat. Şimdi bir kere e-sporculuk olayları da var. Ben tablette daha iyi oynayacağıma zaten kesinlikle garanti veriyorum. İyi de oynuyorum hani. Ne diyecek bir ya seviyorum işte tabletten oynamayı. O yüzden tablet aldım. Fazla söze gerek yok. Evet arkadaşlar, bu da videomuzu bitirelim. Bu da Standoff 2 gameplay oynanış videosu falan. Bıçak atmaya çalışıyorum. Ama bıçak mı attı? Yok atmadı. Tamam. Burada bitiriyorum arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bol bol like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.